İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında başlatılan sahte diploma soruşturması kapsamında İmamoğlu sabah saat 8.50 gibi İstanbul Adalet Sarayı'na geldi. Protokol girişinden giriş yaptı. İstanbul Adliye Sarayı'nda 7. kattaki savcılık makamında tam bir saat boyunca ifade verdi Ekrem İmamoğlu. Resmi belgede sahtecilik suçlaması yöneltilmişti İmamoğlu'na. O da şu sözlerle başladı ifadesine. Bugün burada ifade vermesi gerekenler YÖK raporunu kastederek bu hukuksuz raporu hazırlayanlardır dedi ve İmamoğlu ifadesinde Türkiye'nin bir hukuk devleti olması gerektiğine olan inancını koruduğunu vurguladı. Adaletin hukuk kurallarına uygun bir şekilde tecelli etmesi gerektiğini söyledi. Bugün burada bir savunma yapmam bekleniyorsa bunu asla doğru bulmuyorum dedi İmamoğlu ve hukuki makamlara, yargıya sonsuz bir saygım olduğu için buraya geldim dedi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Asıl ifade vermesi gerekenler YÖK raporunu hazırlayanlar dedi. Peki o rapor ne diyordu? İmamoğlu'nun yatay geçiş sürecini YÖK yayınladığı o raporda, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderdiği o raporda usulsüz diyordu yatay geçişe. İşte İmamoğlu da o raporu kastederek usulsüzdür geçiş diyen YÖK raporunu hazırlayanlar asıl ifade vermesi gereken kişiler dedi. İmamoğlu'nun avukatları da o YÖK raporunu hazırlayan 5 YÖK bilirkişisiyle ilgili suç duyurusunda bulundular. İmamoğlu Kıbrıs'taki öğrenim hayatını anlattı. Uzun bir ifade verdi öğrenim hayatını anlatırken. Yaklaşık bir saatlik ifade verme işleminin neredeyse yarısı İmamoğlu'nun Kıbrıs'taki öğrenim hayatını anlatmasıyla ilgiliydi. Yatay geçiş sürecini de anlattı. Yatay geçiş sürecimle alakalı 1989 yılında Girne Amerikan Üniversitesi'nden İstanbul Üniversitesi'ne geçiş yapanları duymuştum dedi. Ben de 90 yılında geçiş ilanlarını takip ederek başvurumu yaptım dedi. Gazetede gördüğü ilan üzerine yatay geçiş başvurusunu Ekrem İmamoğlu Kıbrıs'tan İstanbul Üniversitesi'ne yapıyor ve bu konuyla ilgili başkaca da söyleyeceğim herhangi bir husus yok diyor. İmamoğlu'nun avukatları soruşturmanın hukuka aykırı olduğunu öne sürdüler ve avukatlar 1990 yılındaki yatay geçiş yönetmeliğinin tüm şartlarının sağlandığının altını çizdiler ve 90 yılından sonra, 1990 yılından sonra yürürlüğe giren herhangi bir kuralın veya da yönetmeliğin geçmişe dönük bir şekilde uygulanmayacağını belirttiler. Hukukun geriye yürümezlik ilkesini öne sürdüler ve bundan dolayı da herhangi bir şekilde yargılama konusu olamaz diploma konusu dediler ve avukatlar da esas soruşturulması gereken Kişiler YÖK raporunu hazırlayan kişilerdir dediler. İmamoğlu'nun ifadesi 1 saat sürdü. Yoğun güvenlik önlemi vardı. Çok sayıda çevik kuvvet ekibi sabahın erken saatlerinden itibaren hemen arkamda görmüş olduğunuz İstanbul Adalet Sarayı'nın ön kısmında bulunan Çağlayan Meydanı'nı bariyerlerle kapattılar ve İmamoğlu'nun ifade verdiği 7. kattaki o noktaya da hiçbir şekilde sivil vatandaşın girişine izin verilmedi. Basın mensupları dahi o noktaya giremediler ve an itibariyle İstanbul Adalet Sarayı'nda hayat yavaş yavaş normal akışına dönüyor diyebilirim. İmamoğlu bir saatlik ifadesinin ardından saat 10'da ayrıldı İstanbul Adalet Sarayı'ndan diyelim ve sözü bir kez daha size bırakalım. Gülden Kalecik.